Ben kanalı açalı tam bir yıl oldu. Video biraz gecikti ama ben ilk videomu dört Ocak'ta yüklemiştim. Valla o zamanlar kanalı açarken e, aslında hatta geçen yıldan da önce böyle iki yıl üç yıl önce falan ben o zaman çok niyetlenmiştim YouTube işine girmeyi. O zamanlar tam kendimi gazlayıp şey yapamadım yani. İşin içine giremedim. Sonradan e, araba gazladı beni birazcık aslında geçen sene girerken de. Yani hadi arabayla ilgili de bir şeyler çekerim falan filan, ne bileyim öncesi sonrası yaparız zıvır zıvır e, gazıyla başladım YouTube'a. Ve kafamda hep anı olsun niyetiyle girdim yani, öyle bir düşüncem vardı. Hala da fark etmiyor yani, o kafadayım. Çok da iyi oldu. Yani e, YouTube başlatmadı belki işi ama birazcık bahanesi oldu gerçekten. Normal zamanda bile yapamayacağım şeyleri pandemi döneminde yapmış oldum bir nevi. Yani Malatya'ya gittim. Sadece.
Peki şu şeyin saatini değiştirebilir miyiz? En sevmediğim şey Rıza bak. Arabanın saatinin doğru olmaması. Nereden değişiyor? Hemen bana söyle. Aha adamsın ya. Ya bir on bir saat. Saat bir on mu?
<laughs> Mesela bak.
Ya düzgün yap. bir on iki yap.
Öyle kalsın, öyle kalsın, ne var?
Ya yok kanka. Niye ya? Her seferinde benim niye daha fazla yorayım? Ha bir dakika ileri gideceğim falan.
Bir dakika bizim için ne kadar önemli şu an. Yarım saattir buradayız. Bak bu yol böyle geçmez.
Bak bir on iki yap şunu. Tamam.
Tamam.
Lan on üç değil, daha yeni on iki oldu zaten ya. Tamam. Geri.
Nefes alamıyorum ben ya. Arabada maske takmak neymiş arkadaş? Öpüşüyoruz biz bu çocukla her gün. Antep'e gittim. Antep'e doğru yola çıktık az önce. Ama ben dedim ki bak, bu, bu yolculuğa Dean Winchester gibi de gidebiliriz.
Öyle.
Efendi gibi dedim, araba kapının önünde duruyor. Ama Ramazan enişte gibi gitmeyi seçti. E, enişteler gibi gidiyoruz şu an Antep'e. Cüzdan ne?
Telefonum yok.
Tamam al gel. Telefonunu unutmuş geri zekalı. Şimdi onu bekleyeceğim. Ebesinin gibi on katlı yer, oraya çıkacak yeri gelecek neyse. Böyle bir kalp çizilmiş, şu an fark ettim. Gerçekten çok güzel olmuş. Yani elimle bana kalem, kağıt bir şey versem böyle çizemem. Gerçekten hoş. on numara bir şey. Kamp yapmaya gittim. Ee, yakın zamanda Ankara'ya gittim.
İşte ya hayır yani şey dediğim gibi yani bilmiyorum, belki bilerek böyle yapmışlardır ama hani aslana benzetmek için değildir herhalde bu, hani aslana benzetmek yani benzemiyor bence aslana.
Anıtkabir'deyiz ya. Anıtkabir. Adam takıldığı şeye bakar mısın? Her şeyin en iyisi sensin kardeşim, tamam mı?
Ya arkadaşım şimdi e, ya
Sen her şeyin en iyisisin. Dünyanın her şeyin en kötü yapan insanı benim ya. Böyle bir şey yok ya.
ya şimdi ya benim bu arada arkadaşlar benim
Ben eminim sen daha iyisini yaparsın, tamam mı? Şu an sayarken fark ettim ki bu saydıklarımın hepsini Ramazan'la yaptım.
O da kanala girmiş oldu yani, çaktırmadan kopilotluk yaptı yani kanala. Böyle niyetlerle girdim ama hiçbir zaman şey yoktu yani kafamda araba kanalı olsun, tamamen arabayı çekerim falan gibi bir niyet yok. Sonuçta bu araba şey değil yani, bir proje arabası değil. Ee, yani ben alayım işte kaportasını boyasına da vereyim yaptırayım falanlık bir durumum yok yani. Kendim maksimum sorun oluştukça falan düzeltiyorum. Ee, dolayısıyla çok hızlı ilerlemiyor. Bir senede yaptığın şey ne desen motor yürüyen, başka bir şey yapmadık yani. Kafamda kaba taslak kurduğum düşüncede bile ben hep işte dizi film çekerim, e, hatta belki anime çekerim falan gibi düşünceler vardı. Ama yani biraz şey oldu, arabayla ilgili çekerken işte benim gibi aynı duyguları paylaşan, aynı hevesle arabayı e, seven, isteyen insanlarla tanıştıkça e, benim de daha çok hoşuma gitmeye başladı. Daha çok paylaştık. Zaten e, onlar da daha fazla izlenmeye başlandı. Yani arabayla ilgili çektiğim videolar falan. E, derken birazcık o tarafa yönelmek zorunda kaldım. Dizi film üç dört tane çektiydim kanalı ilk açtığım zamanlar. Sonradan çekmedim. Kaldı. E, buna da bir tık ayar oluyorum, olmuyorum diyemem yani. Çünkü affedersiniz de yani götümü yırtıyorum. Bazı videolar için <laughs> asla izlenmiyor. Asla. Ama abi götümle çektiğim videolar çılgın izleniyor, anlamıyorum. Mesela yani ikisine de örnek verecek olursam Supernatural özel e, videosu çektim. Final özel bölümü çektim. E, o videoyu belki var ya on gün falan uğraştım. on gün. Çünkü işte videoyu çekeceğin yeri bul, e, kamerayı ayarla, ne bileyim işte e, hiç araba geçmeyen bir yer olması lazım rahat çekeyim diye. Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer buluyorum. Manzarası güzel bilmem ne. Abi tam çekiyorum, kayda basıyorum, arabayla gidiyorum, e, işte ileriden geleceğim çeksin diye. E, başka birisi geliyor, bir de bana el sallıyor, korna çalıyor falan filan. Mecbur bir daha çekiyorsun falan filan. Bir o açıdan bir o açıdan falan filan. O kadar uğraşıyorsun. Mesela saat veriyorum, atıyorum abi işte şey videoda on saniye falan bile gözüküyor gözükmüyor falan gibi şeyler oluyor. Neyse o kadar uğraştım ben. Maksat güzel bir şey çıksındı. Hiç izlenmedi. Yani ama tam tersi şeye diğerine örnek vermiş olayım. Abi Impala'nın vites kolu kırıldı diye video çektim bir tane. Ben var ya o gün benim için korkunç bir gündü. Sinir krizleri geçiriyorum. Çok bunalım bir gündü benim için. Çünkü iki haftadır arabayı görmüyorum. Geldim o hevesle hani işte hemen benzin falan alayım da gezeyim tozayım ne bileyim işte biraz keyfini yaşayayım modundayım. Abi geldim benzinciye gittim direkt zaten arabayı çıkartır çıkartmaz. Benzincide pompacının yanından çıktım, iki metre sonra falan kol kırıldı. Abi İstanbul'da olsan hani yine halledilebilir. Ee, yani birinin yanına git çözer yani gerçekten. Çok zor sıkıntılı bir durum değildi bence. Abi kol gitti. E, Orada kaldım. Zaten Kocaeli'de daha önce iki kere sanayiye düştüm. Ee, yani böyle acil bir şeyden dolayı gitmek zorunda kaldım. Herkes pimpon topu gibi birbirine vuruyor seni. Kimse asla ilgilenmiyor. Büyük ihtimal Amerikan'la ilgilenen, Amerikan arabası yapan bir yerde yok. Hiç kimse yanaşmak istemiyor. Zaten millet çekiniyor yani eski araba görünce falan. Dolayısıyla öyle bir şey de yok. Arabayı yaptıramıyorum. Aslında çok basit bir sorun en azından o gün beni kurtaracak şey. Son günün sonunda hallettim ama sinir krizleri geçiriyorum. Kimse ilgilenmiyor. Oradan oraya söylüyorlar. Herkes başka bir şey. Biri diyor ki yok kardeşim motor inmesi lazım. <laughs> Bu arada bu gerçek. Yani vites kolunun e, ucu kırıldı. Yani çok, yani bir santim, iki santim falan bir kısmı kırıldı. Orayı kaynakla yani yapıştıracağız. Şey ya yani parça koyacak, kendi kaynak yapacak. Yani ya uzatacak. Kendi parçasını alamadık çünkü. Bu yani başka bir şey yok. O yerine takıyorsun, tak diye oturuyor. Pimini takıyorsun, aşağı yukarı atıyor vites. Bunu açıklıyorum adama. Adam diyor ki yok diyor, öyle olmaz diyor. İşte onun diyor ucunda diyor bir şey vardır, topuz vardır. E, şeye oturan, kola oturan. E, yoksa diyor araba şey kol çıkar gider. Diyor ki bir motorcu bulacaksın kardeşim diyor, o sökülecek bilmem ne. Neyse kısacası benim için sinir krizi bir gündü. Sırf gerçekten kafam dağılsın, birazcık sakinleşeyim diye bir video çekmiş olayım dedim. Aynı günde attım. Yani video o, o gün yaşadı, yani gün içerisinde şey oldu. Akşam da eve gittim, hemen zaten editlenecek bir şey yok. Pat pat çekmişim. Arka arkaya dizdim, koydum, yükledim YouTube'a. Abi iki günde yedi yüz falan izlendi. Dedim ki ne oluyor yani, hani e, çok kötü bir gündü. Ve dediğim gibi videoyu da götümle çektim yani. Ama izlendi. Onun için YouTube istatistiğimi artık siz mi ona ilgi duyuyorsunuz bilmiyorum yani, hani e, bir şey yaşadıkça mı, benim götüme girdikçe mi hoşunuza gidiyor? <laughs> Yani olmadı yani. O ben şeyi anlayamadım. Mevzuyu anlayamadım yani. Özenip bezenip ortaya bir şey çıkardığım şeyler hiç izlenmiyor. Hiçbir şey söylenmiyor mesela. Ben istiyorum ki millet bir şey yazsın, geri dönüş var, güzel olmuş, kötü olmuş, şurayı niye böyle yaptın desin. Ya da sonra şunu yap desin falan istiyorum. Ya kimseye yani oluyor arada da hani video üzerinden olmuyor. Millet mesela arabaya ilgi duyduğu için yazıyor yani. Görüşmek isteyen oluyor. Video çekelim, fotoğraf çekelim diye yazan çok oluyor ama şey yok. Yani e, pandemiden dolayı görüşemiyoruz gerçekten. Yani öyle çok rahat bir şey durum olmuyor yani maalesef. E, yine de beklediğimden güzel şeyler alıyorum, tepkiler alıyorum yani. Bazen hiç planda olmayan şeyler denk geliyor. E şimdi iki video önce falan dedim ki arabayı kapatıyorum, kış moduna alıyorum dedim. Bir hafta sonra falan şey yani kısmet denk geldi. Çıktım İstanbul'a gittim. Bir, sor, bir sürü sorunu halloldu arabanın. Yani böyle şeyler denk gelince de çekmeye çalışıyorum artık işte fırsat oldukça. Ee, geçen hafta biriyle tanıştım mesela. Şu an adını unuttum. Çok özür diliyorum abi eğer izliyorsan ama ee, Samsun'da yaşıyormuş. Detailing işi yapıyormuş. Ee, dedi ki hani yollarımız kesişirse gel de hani bakalım ilgilenelim arabayla falan filan dedi. Ee, normalde hani şu an rahatlık olsa, müsaitlik olsa hiç düşünmem, giderim. Çok hoşuma gidiyor böyle şeyler. Şu ana kadar aldığım da en iyi teklifti bu arada. Onun dışında da böyle milletle tanışıyorum. İşte Twitter'dan da olmaya başladı. Instagram'dan zaten yazıyorsunuz. Tanışıyoruz. Zaten yazan herkes biliyor ki her yazanla da konuşuyoruz yani saatlerce. Ee, hoşuma gidiyor gerçekten. Bir şey denk gelsin. Ha, yani bu yazanlar da istiyor mesela hani e, görüşelim, arabayla ilgili bir şeyler yapalım, video, fotoğraf bir şey çekelim falan filan. Ben de çok istiyorum ama yani şu an olmuyor yani hani e, artık yaza mı olur, bahara mı rahatlarız bilmiyorum yani ne zaman müsaitlik olursa o zaman olur. E, dolayısıyla şu an öyle bir söz veremiyorum kimseye, hadi görüşelim diyemiyorum. Ama çok istiyorum gerçekten. Kısmet bir tek Yiğit'eymiş. Yani Yiğit'le çok rahat görüştük falan, hiçbir problem olmadı. Ee, ondan sonra kimseyle görüşemedim yani. Bir sürü insanla tanıştım görüşmek isteyen ama kısmet. Yani yaza doğru herhalde yeniden yaparız. Şu anda da arabayla ilgili konuşurken şey fark ettim. Arabanın şu kısmıyla şu kısmı e, eşit değil. Bu taraf alçak, bu taraf yüksek. Yani videoyu da yan düz durunca da öyle duruyor gerçekten. İlk, yani geçen hafta kendi gözümle fark ettim de videoda da şu an gözüme çarptı. Ee, biraz şey duruyor, farklı duruyor. Neyse ona bakarız. Bir de şu kamyon geçsin. Kamyon geçmedi. Bu arada demişken hani videoya emek veriyoruz bilmem ne falan filan. Abi videoyu çekerken bazen şeyler oluyor hani e, yani o kadar uğraşıyorum ediyorum. Bazen tam videonun ortasında biri geliyor yol soruyor. Yorumlayıp e, inceleme yapmayı düşünmüyorum. O ne geliyor ya? Çok çılgın bir şey geliyor şu an. O geçsin öyle devam edeceğim.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Biliyor musun buraları?
Yok abicim vallahi. Adam yol sordu.
Daha yukarılara çıksan daha güzel çekersin.
Daha ileride mi?
Bak bu yolu böyle devam et, çekersin.
Ha.
Güzel yer, manzaralar var.
Eyvallah abi, çok sağ olasın. Kolay gelsin. Hadi görüşürüz. O, o, o yani bir de özellikle de şey seçmeme rağmen böyle kuş uçmaz kervan geçmez yerler seçiyorum abi. Adam geliyor. Yani tam ben video açıyorum, araba geçiyor, uçak geçiyor. Ne bileyim işte arkadan biri testereyle bir şey çalıştırıyor, ağaç kesiyor falan. Bu da tahminen bayağı zor olacak çünkü bunu da çok zor takmıştık. Anasının şey. Abi nasıl bir şans ya. Videoyu başlatıyorum, dakikasında bir şey çalışıyor. Çok iyi Vallahi dün e, akşam arabayı çok geç alabildim. Yola da çok geç çıkabildim. Ne kodumun uçağı ya. Video açtım. Abi şu an bu sesi duyabiliyor musunuz acaba? Görünüyorsa göstereceğim. Şöyle şu geçen uçaktan geliyor şu ses. Yani şeye bakıyorum, genele bakıyorum. İzlenmelerim tabii ki de doğal olarak arttı yani bir yılda. E, genel anlamda arttı. Tabii vloglar asla izlenmiyor hala ama e, yani enteresan bir şekilde vloglar hiç izlenmiyor ki asıl mevzu da bence oralarda ama oraları hep kaçırıyorsunuz. Herkes araba videosu izliyor. Asla vlog videoları izlenmiyor. Yani e, yarım saatlik video yapmışım, yüz kişi falan izlemiş. Ama Impala'yı yıkamaya götürüyorum diye video çekiyorum. Benim birkaç yüz izleniyor yani. Böyle bir şey durum var. E, o mevzuya dediğim gibi hala anlam veremiyorum. Bir daha abi o kadar izleniyor. Hani izlenmeler dediğim gibi genel anlamda arttı ama hiç abone artmadı. Abone hala şey yani hani geçen yıl başladığımdan farklı değil yani. Çok değişmiyor maalesef. Garip bir şey var yani, anlam veremedim gerçekten. Eskiden ben şey diyordum. E, eskiden dedim yani önceki videolarımda abone olun diye başlayıp abone olun, yorum atın, ıvır zıvır falan filan deyip kapatıyordum videoyu. Sonradan bana da söylediler, ben de kendim de izledim. Birazcık irrite ettiğini fark edip bıraktım. Mesela şu an öyle bir şey demiyorum videolarda. Birkaç videodur düzelttim yani. Ama ben demeyince de unutuyorsunuz herhalde. <laughs> Kimse abone olmuyor çünkü. Neyse yani bilmiyorum artık böyle şey muhabbetler var. Yani yazın arkadaşlar, konuşalım, sohbet muhabbet edelim. Ne bileyim kısmet olur görüşürüz, denk geliriz. Ee, hiçbir şey planlı olmadığı için maalesef şöyle olur falan diyemiyorum. Ama genel anlamda bakarsak ben beklediğimden güzel bir yıl geçirdim. Yani o kadar da kötü değildi. Kötü tarafı da çok tabii de. Hani işte eğlenceli şeyler de yaptık yani. Vakit geçirecek şeyler de yaptık. Pandemiye göre iyiydi yani. Ben çoğu tanıdığım kişiden daha çok şey yaptım galiba. Öyle genel anlamda böyle bir e, yıl geçirdik. Bu yıl daha güzel olur. İnşallah, bilmiyorum. Kısmet yani, bir şeyler denk gelir eder. Ee, yeni şeyler yaparız. Öyle. Kendinize iyi bakın. Bu video da buraya kadardı. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani yakında yeniden götüme mötüme bir şey girerse çok beğenirsiniz eminim. Çok hoşunuza gidiyor. Ben yerlerde sürüneyim, asfalt kemireyim, bali çekeyim istiyorsunuz biliyorum. Yani çok yakında da olur. Şimdi birazcık güldüm, mutlu oldum ya böyle iki gün falan. Yakında eminim üç gün sonra başıma bir şey gelir, götüme bir şeyler girer. Çok mutlu olursunuz o zaman, süper izlersiniz mesela. Ben de onları çekerim. <laughs> Şimdi, şimdilik buraya kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.